Herkese selamlar. Python eğitim setimizin on dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte yine string veri türüne devam edeceğiz ve stringlerde bizim için oluşturulmuş bazı metotlar var. Onları göreceğiz. Geçen derslerde aslında görmüştük. Sizler neyi görmüştük? Lower'ı görmüştük, upper'ı görmüştük. Neydi bu ikisi? Bu ikisi şu işe yarıyordu. Hemen bir örnek yazayım, bir variable yazayım ve o variable üzerinden ilerleyelim. Geçen derslerde dedik ki upper metodu bizim için hazır oluşturulmuş bir metottur. Bu string'i nokta işareti diyerek bu metodu çağırıp bunların her birini büyük harfe dönüştürebilirdim diyorum. Kontrol edin. Şurada dikkat edin. Her birini büyük harfe dönüştürdüm. Ne dedik? Welcome to my world. Dünyama hoş geldin. How's it going? Nasıl gidiyor? Böyle bir yazı yazdım. Dilediğinizi yazın siz. Bakın her bir harfi büyük harfe çevirdi. Halbuki hepsi küçük harfti. Dikkat edin. Güzel. Demek ki ben upper'ı kullanırsam ben buradakilerin hepsini büyük harfe çeviririm. Peki lower kullanırsam ne yapıyordu? Lower'da benim tüm yazımı küçük harfe dönüştürüyordu. Dikkat edin. Şurada welcome'ın W'sunu büyük yazacağım. Şurada how'ın zaten H'i büyük. Hemen bir kontrol edin. Çalıştırıyorum. Şuraya dikkat edin bakın. Welcome'ın W'su artık küçük harf. Buradaki how'ın H'i artık küçük harf. Dikkat edin. Yani burasının hepsi büyük olsaydı hepsini küçük harfe dönüştürürdü. Bu yüzden lower'da geçen derslerde bizim gördüğümüz komutlardan biri bakın. Upper'ı şurada gördük. Bakın şurası upper string metotlarından. Bir de hemen şöyle göstereyim. Lower. Ne diyor? Bakın yazıyor zaten açıklamasında. Converts a string into lowercase. Diyor ki bir stringin içeriğini küçük harfe dönüştür. Güzel. Demek ki biz bunları görüyoruz. O halde artık capitalize'ı anlayabiliriz. Capitalize nedir? Bakın diyor ki ilk karakteri, stringin ilk karakterini büyük harfe dönüştür. Hemen gözlemleyelim yani gerçekten öyle bakın. Hepsini küçük harfe dönüştürdüm. Bana ne diyor? Capitalize'ın iddiası ne? İlk harfi büyük harfe dönüştürmek. Kontrol edin. Hemen şöyle burayı da birazcık şöyle yukarı doğru çekeyim. Şimdi burayı ekranı temizlemiyorum ki farkını görün bakın. Şurası upper'dı, şurası lower'dı, şurası capitalize. Tümü içerisinde sadece welcome'ın şuradaki W'su büyük harfle başladı. Çünkü capitalize'ın benim için anlamı nedir? İlk karakteri, string'in ilk karakterini büyük harfe dönüştürmesidir. O halde hemen diğer metotlara bir geçip bakalım. Şimdi casefold var. Ne diyor? Convert string into lowercase. Yani string'i büyük harflerle yaz. Casefold string'in tamamını küçük harfe dönüştürür. Hemen şöyle bir gözlemleyelim ilk önce. Bakın şimdi diyeceksiniz ki lower'la farkı nedir? Şimdi bunu anlatacağız size. Casefold'u bir görelim. Şimdi bunu bir büyük yazayım ben. Welcome diyeyim. World'ü büyük yazıyorum.
Şurada how'ı büyük yazacağım. Çalıştıracağım. Buraya dikkat edin. Tüm harfleri küçük harfe dönüştürdü. E, aynı işlemi zaten lower da yapıyordu. Bakın şurada. Lower metodu da yine casefold ile aynı işlemi yapıyor. Hepsini küçük harfe dönüştürüyor. E, o halde neden casefold'u oluşturmuşlar? Yani lower varken neden hepsini küçük harfe dönüştüren bir tane daha metot oluşturmuşlar? İlginç değil mi? Şimdi casefold string'in tamamını küçük harfe dönüştürür. Evet ama lower metoduna benzemesine rağmen bazı farklılıklar vardır. Bu yöntem, bu metot daha güçlüdür. Yani casefold lower metoduna göre daha güçlü bir metottur. Yani daha fazla karakteri küçük harfe dönüştürür. Şimdi casefold lower'ın farkı neymiş? İlk farkı. Mesela bu üç yüz tane harf küçük harfe dönüştürürken bu örnek veriyorum iki yüz karakteri küçük harfe dönüştürüyor. Yani casefold daha güçlüdür. Bu yüzden lower yerine casefold kullanmak daha mantıklıdır bu açıdan baktığınız zaman. Şimdi iki string'i karşılaştırırken daha fazla eşme, eşleşme buluyor casefold. Çünkü daha fazla karakteri küçük harfe dönüştürebiliyor. Burada casefold ASCII karakter tablosunda belirtilmeyen bazı özel karakterleri de dahil olmak üzere küçük harfe dönüştürür. Python bana diyor ki sen casefold'u kullanırsan ben o özel karakterleri de küçük harfe dönüştürebilecek güce sahibim. Yani lower'dan daha güçlüyüm. Daha fazla karakteri küçük harfe dönüştürebiliyorum. Ancak tek dezavantajı ne? Casefold lower metodundan daha yavaş çalışır. Örneğin bu on birimlik bir hızda çalışıyorsa lower beş birimlik bir hızda çalışır. Bu da sizin bilmeniz gereken önemli bir detay. Casefold ile lower'ın farkını anlamanızı istiyorum. Çünkü ya kardeşim ikisi aynıysa neden lower yerine casefold'u oluşturmuşlar? Bu ne saçma iş diyebilirsiniz. Bunu önlemek istiyorum. Bunun dışında ne var? Hemen şuradan size göstereyim. Çünkü benzer işleri yapanları ard arda göstermek istiyorum. Yoksa normalde şurada tek tek gidecektik. Şimdi title. Title ne yapıyormuş? Title şunu yapıyor dostlar. Her kelimenin ilk karakterini büyük harfe dönüştürüyor. Şimdi ben her birini küçük yazacağım. Bakın yine welcome to my world diyeyim. Hepsini küçük yazacağım. Amaç ne burada? Amaç title'da her bir kelimenin ilk harfini büyük yazmak. Kontrol edin. Welcome'ın W'sunu büyük yazdı. To'nun T'sini büyük yazdı. My'ın M'ini büyük yazdı. World'un W'sunu büyük yazdı. How'ın H'ini büyük yazdı. Is'in I'ını büyük yazdı. It'in I'ını yine büyük yazdı. Going'in buradaki G'sini büyük harfle yazdı. Güzel. Demek ki iddiamız doğruymuş. İddiamız neydi? Her bir kelimenin ilk harfini büyük harfle yazdırmak istiyorsanız Python'da programınızda siz gelip burada title metodunu kullanırsanız size yardımcı olacaktır. Bakın ileride biz kendi metotlarımızı kendimiz yazacağız. Kendi functionlarımız olacak. Bakın title'ımızı kendimiz oluşturacağız ileride.
Bunu unutmayın. Bunlar hazır. Bize oluşturmuşlar. Yani hazır bir şey varken neden tekrardan kendimiz oluşturalım? Değil mi? Function'ları ileride kendimiz oluşturacağız. Ama o derslere gelinceye kadar mecburen bizim için hazır oluşturmuş, hazır oluşturdukları function'ları size göstermem gerekiyor. Çünkü konular string veri türü. Title alfabetik olmayan bir harften sonraki ilk harfi büyük harfe dönüştürür. Buna dikkat etmeniz lazım. Bakın burası önemli sizin için. Burada önemli bir uyarı da düşmüş olayım. Şöyle bir string elimde olsun. Şöyle bir veri türü, metinsel veri türü elimde olsun ve ben bunu title'a okutacağım. Bakalım title nasıl tepki verecek? Çok enteresan bir tepki veriyor. Bakın dikkat edin. Burada title her kelimenin ilk harfini büyük yazardı. Tamam, burada H'i büyük yazmış. Güzel. F yedi, F yedi, F yedi yazdım. Şimdi ilk harfini büyük yazmasını beklerim. Ama yedi harfinden sonra tekrar büyük yazmasını beklemem. Ama ona rağmen yazıyor. Bakın dikkat edin. Dikkat ettiniz mi? Bakın and'in buradaki i'ını büyük yazdı. Buradaki A'ini büyük yazdı. Şurada Python'ın P'sini büyük yazdı. Ama bakın dörtü bir rakamı gördükten sonraki kısmı yine bir kelime olarak büyük yazıyor. Yani bir kelime olarak kabul ediyor. Bakın O'yu büyük yazdı, T'yi büyük yazdı. Niye? Şuradaki dörtü gördükten sonra diyor ki bunu büyük harfle yazmalıyım. Şuradaki dörtü gördükten sonra şuradaki T'yi büyük yazmalıyım diyor. Zaten şuradaki P büyük olmalı, şuradaki A büyük olmalı, şuradaki F büyük olmalı, şuradaki H büyük olmalı. Doğru. Ancak bir rakam gördükten sonraki kısmı da büyük yazmaya başlıyor. Onu da bir kelime olarak kabul ediyor. Title'ın böyle garip bir özelliği var. Ona da değinmek istedim. Yani direkt title'ı verdiğiniz zaman böyle bir şu gördüğünüz şekilde bir string varsa maalesef onda doğru çalışmayacaktır. Yani her gördüğü rakamdan öncesini ayrı bir kelime olarak kabul edip büyük harfle yazdırmaya çalışacaktır. Başka ne gösterebilirim size? Swapcase var. İsterseniz onu da görelim. Swap takas demek değil mi? Gerçek dünyada da kullanılıyor. Özellikle para takaslarında swap deniliyor değil mi? Ekonomi dünyasında. Harfleri değiştirir. Ne yapar? Küçükse büyük harfe, büyükse küçük harfe dönüştürür. Yani tam anlamının hakkını veriyor. Swap işlemi yapıyor. Takas yapıyor. O halde hemen bir görelim. Şuna ihtiyacım kalmadı. Onu size göstermek için bakın. Şuradaki W'yu büyük yazacağım. Şuradaki H'i büyük yazacağım. Şuradaki World'un W'sunu büyük yazayım. Kontrol edeceğiz. Elbette ki burada swap case'i çağıralım ilk önce. Şuraya dikkat edin bakın. W büyüktü. W'yu küçülttü. Şuradaki Welcome küçüktü. Welcome'ı büyüttü. To küçüktü. To'yu büyüttü. My küçüktü. My'ı büyüttü. Bakın W büyüktü. W'yu küçük harfle yazdı. World'ün devamını büyük harfle yazdı. Ne demiştik? Büyük harf ise küçük harfe dönüştürür. Küçük harf ise büyük harfe dönüştürür. Gerçekten de iddiamızı kanıtlıyoruz. Bakın H'i küçük yazdı. Devamını büyük yazdı. Çünkü burada küçük. Küçükse büyük, büyükse küçük harfe dönüştürür demiştik. İddiamızı başarılı bir şekilde ispatladık. Şimdi başka neler vardı bu konuyla ilgili hemen size bir göstereyim. Şöyle bakın islower ve isupper var. Hemen onları da size göstereyim.
Aziz dostlar, bir string'deki tüm karakterler küçük harf ise bize true değerini döndürmesini istiyoruz. Yani bu bir nevi bir kontrol. Diyorum ki eğer buradaki tüm karakterler küçükse, ki ben küçük yazacağım şu anda, bana true değerini döndür. Ve eğer böyle ise hepsi küçük mesajını yazsın. Örnek veriyorum. If diyeceğim. Result. Elbette ki koşulları görmedik dostlar. Bunun farkındayım. Koşulları görmedik ama bu önümüzdeki derslerin konusu olmasına rağmen burada size göstermek istiyorum. Eğer burası true dönerse koşulumuz çalışacak. Şu if çalışacak ve şuradaki print ekrana yazılacak. Çalışmazsa yine ekrana print ile bir şeyler yazdıracağız. Şimdi ne yazdıralım? Eğer girmişse tüm harfleriniz küçük harf diye ekrana basın. Bunu Türkçe yazıyorum ki kafanız karışmasın. İçerisindeki ifadenin Türkçe olmasının sebebi şurada kafanızın karışmaması. Tüm harfleriniz büyük harf. Tüm harfleriniz küçük harf değil. Şimdi bakalım. Bakın, tüm harfleriniz küçük harf diye ekrana bir mesaj geldi. Tüm harflerimin küçük olduğunu nasıl buldu? Islower metoduyla. Is biliyorsunuz İngilizce'de bir şeyin önüne geldiği zaman bunu soru haline getiriyor. Mesela Mesela İngilizce'de soru soracağımız zaman bakın şuradaki yardımcı fiili başa getiriyoruz. Yani yardımcı fiil şuradayken mesela o otuz dört yaşındadır derken o otuz dört yaşında mıdır sorusunu getirmek istediğimiz zaman yardımcı fiili başa getiriyorduk. Buradaki mantık doğrudur. Yani is lower küçük harf mi anlamına geliyor. Şimdi küçük harf ise bize true değerini döndürecek. Gerçekten true değerini döndürdüğünü görmenizi istiyorum. Buna şahit olun. Tekrardan çalıştırıyorum. True değerini döndürdü. Koşullarımızın çalışma esası neydi? Bir koşula girmek için şuradaki koşulun true olması gerekirdi. False olsa çalışmıyor. False olmasını sağlayalım. Bakın şurada mesela W'yu büyük yazayım. Buradaki H'i büyük yazayım. Ne olacak? Şimdi artık burası false dönecek. Niye false dönüyor? Ben diyorum ki tümü küçük harf mi? Hayır diyor. Tümü küçük harf değil. Bakın burada büyük harfler var diyor. O zaman false dönüyor. False döndüğü için şu if çalışmayacak. Diğer koşulumuz çalışacak. Kontrol edelim. Dikkat edin. Tüm harfleriniz küçük harf değil dedi. Bunu neye dayanarak söyledi? Islower metodu geldi. Bakın şurada result'ın false olduğunu tespit etti. Çünkü her biri küçük harf değil. Bakın iki tane büyük harfimiz var. Bu yüzden tüm harfleriniz küçük harf değil diye ekrana bir mesaj yazmak zorunda kaldı. Şimdi bunlar koşullar aslında ve bu koşullar aziz dostlar önümüzdeki dersin konusu. Çünkü şu an bu koşulları anlamadıysanız sıkıntı yapmayın. Bu önümüzdeki dersin konuları. Sadece bu islower'ı gerçek bir projede nasıl kullanırız onu görmenizi istedim. O yüzden bunu yazdım. Veya islower dışında ne vardı? Isupper. Şimdi isupper ne yapar? Bir string'deki tüm karakterler büyük harf ise true değerini döndürür. Şimdi hepsi büyük harf mi? Hayır. O halde false dönecek. E false döndüğü için tüm harf tüm harfleriniz Büyük harf değil diye bir mesaj yazacak. Dikkat edin, tüm harfleriniz büyük bir harf değil. Çünkü tüm harflerimiz gerçekten büyük değil. Bunu kontrol etmek için isupper adındaki bu metodu kullanıyoruz. Bakıyor, hepsi büyük mü? Hayır. O zaman false dönüyor. E hepsi büyük olsaydı ne dönecekti? True değeri dönecekti ve çalışacaktı. O halde şöyle yapacağız. Bence şunu tekrardan şuraya bir kopyalayalım. Tüm harfleriniz büyük harf diyecek. Ve bunu nasıl sağlayacağız? Bunu da şöyle sağlayacağız. Hello Python diyelim. Burada text two adındaki variable'ı isupper yapalım. Diyelim ki tümü büyük harfle mi? Evet. O halde şurası ne olacak? True dönecek. True döndüğü için result'ın içine girecek. Ve şuradaki if çalışacak ve şurada tüm harfleriniz büyük harf diye ekrana yazacak. Kontrol edin. Tüm harfleriniz büyük harf dedi. E bundan emin olalım. Gerçekten true döndürdüğünden emin olmak istiyorum. O halde şuraya bir result'ı basalım. Gözlemlemeniz için de gayet iyi olacaktır. True değerini döndü. True değerini nasıl döndü? Geldi isupper'a baktı. Hepsi büyük harf mi kontrolünü yapıyoruz şu anda. Islower hepsi küçük harf mi kontrolü yapıyordu? Isupper hepsi büyük harf mi kontrolü yapıyor? Eğer hepsi büyük harf değilse mesela bakın, Python'ın P'si bile küçük olursa false dönecek ve tüm harfleriniz büyük harf değil diyecek. Bakın, tüm harfleriniz büyük harf değil. Nereden anladı? Geldi şu P'ye baktı. Bu P'nin küçük olduğunu gördü. Isupper'ın kuralı neydi? Hepsinin büyük olmasını kontrol ediyordu. Hepsi büyük olmadığı için false değerine döndü. False değeri döndüğü için şu if çalışmadı. False çalışırsa şu if çalışmaz. Bu koşul çalışmaz. Else diğer koşul çalışır. Mecburen anlatmak zorunda olduğum if else yapısı bu derste. Bir tane daha anlatıp bence bu dersi bir sonlandıralım. Center anlatayım. Bakın, string'i ortalar. Merkezde topla. Ne demek bu? Göreceğiz. Göreceğiz. Ne demek olduğunu görmemiz. Şimdi bir metnimiz var. Bir text adında variable'ımız var ve o metindeki değeri, string'i bu variable'ın içerisinde boca ettik. Sonra geliyorum, diyorum ki result adında bir variable daha oluşturayım. Sonuç demek. Gel burada şuradaki text string'ini ortala. Benim için ortala. Peki ne kadarlık bir birim ortala? Mesela yirmi birimlik bir ortala. Şimdi ne demek istediğini anlatacağım size. Şimdi bakın, şurada string'i ortaya alıyor almasına ama bakın şurada bir boşluk var. Şurada bir boşluk var aslında. Ve yirmi birimlik olan bir string'in tam ortasına yerleştiriyor Hello Python'ı. Şimdi bunu ispatlayacağım elbette. Elbette ispatlayacağım. Şimdi center bir parametre daha alıyor bakın. İki parametre girebiliyoruz. Mesela burada ben yıldızı gireyim. Birazdan değiştiririz elbette. Şimdi ben buraya hiçbir şey girmediğim zaman varsayılan olarak boşluğu alıyor dostlar. Bakın, boşluk karakterini girmişim gibi kabul ediyor. Yani ben hiçbir şey girmezsem buraya aslında benim için şöyle bir boşluk girdiğini kabul ediyor. Ama ben burada kendi simgemi girmek istiyor olabilirim. Ya kardeşim, ben boşluk istemiyorum diyebilirim. O zaman ikinci parametreye bunu gireceğim. Şimdi dikkatli izlemenizi istiyorum. Bakın, şurada dört adet yıldız var. Şurada dört adet yıldız var ve metni tam ortaya yerleştirdi. Şimdi sayalım bakın. Hello Python'ın Kaç karakterden olduğunu sayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki karaktermiş. Boşluğu da sayıyorsunuz dostlar. on iki. dört tane yıldız şurada. dört tane yıldız şurada bakın. Dikkat edin. dört, dört daha sekiz, on iki daha yirmi. Ben ne istemiştim? yirmi karakter istemiştim. Bu yirminin ortasına string yerleştiriyor. Sonra sağına ve soluna eşit miktarda, gördüğünüz üzere eşit miktarda yıldız yerleştir diyorum. Ha ben buraya hiçbir şeyi yerleştir demezsem boşluk yerleştirecek. Default olan boşluktur. Veya ben buraya boşluk da yerleştirebilirdim veya. Şimdi bunu ispatlayalım ya. Bu çok emin olamadığımız bir şey. Mesela otuz olsun. Ve otuz olsun. Şurası da tire olsun. Şimdi dikkat edin. Hello Python ne, ne kadarlık bir karakterdi boşluk dahil? on iki idi. Doğru mu? Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tire burada var. dokuz tane tire burada var. Amaç ne? Ortalamak stringi değil mi? Öyle olduğunu ispatlayalım. dokuz artı dokuz on sekiz. on sekiz ile on ikiyi toplarsanız otuz. Bakın ben diyorum ki otuz birimlik bir karakter dizisinde stringi ortala, geriye kalan kısma sağına ve soluna tireyi çek. Tire ifadesini çekecek. dokuza dokuz. Bakın şu şekilde bir metin elde edebiliriz. Veya şurada underscore deriz mesela. Alt tire. Başarılı bir şekilde metni ortaya yerleştirecek şekilde. Center zaten merkez demek. Merkeze yerleştirdi. Peki bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders yine string metotlarıyla devam edeceğiz.